Ee, yeni bir konumuz, yeni bir ünitemiz hatta kümeler konusu. Ee, günlük hayatta çok kullandığınız ama isimlendirmediğiniz bir mevzu. Nedir? İşte e, insanları gruplandırmak ya da varlıkları gruplandırmak ya da nesneleri gruplandırmak manasına geliyor. Peki matematikle ne alakası var derseniz, şimdi altıncı sınıfta öğrendiğiniz şekliyle pek bir alakası varmış gibi durmuyor. Ama ileride örneğin sayısal bölümleri seçtiğinizde ya da sayısalla alakalı üniversitede bölümler okuduğunuz zaman aslında çok fazla e, alakasının olduğunu görüyorsunuz. Birçok konunun e, alt yapısını oluşturur kümeler. Örneğin kümelerde ilerilerde devam ederseniz, sayısal bölümleri okursanız evrensel küme diyenen, denilen bir tabir var. E, kümelerin alt kümesi olma, kapsayan küme olma, kesişen kümeler, birleşen kümeler. Bu iki ifadeyi bu yıl birazdan da göreceksiniz ama o kesiş şey e, kapsaması veya alt küme olması veya evrensel küme birçok konunun aslında alt başlığı, yani alt e, mevzusu diyebilirim. Ama altıncı sınıf haliyle siz sadece temel yapısını öğreneceksiniz. Evet arkadaşlar, gelelim kümeler konumuza. Küme, canlı veya cansız, canlı veya cansız varlıkların oluşturduğu, burası çok önemli, iyi tanımlanmış, iyi tanımlanmış, herkes tarafından aynı anlaşılan, yani herkesin aynı cevabı verdiği topluluğa küme denir. İçerisinde asla belirsizlik bulunmaz arkadaşlar. Belirsiz bir ifade olmaz. Kişiden kişiye göre değişmez. Yani herkes tarafından sabit cevapları olması gerekiyor. Hemen bununla ilgili örnekler verelim. Örneğin e, rakamlar dediğim zaman herkes aynı sayıları sayar. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz der. Uçan inekler, bakın yanlış bir tabirdir. Yanlış bir e, kelimedir. Böyle bir şey yok dersiniz ama yok denilen cevabı bile herkes aynı şekilde verir. Hayır olmaz, böyle bir eleman yok, böyle bir varlık yok der herkes. Aynı cevabı verir. Evet, uçan inekler kümesi bir kümedir. Uçan inekler bir küme belirtir. Ancak nasıl bir kümedir? Elemanı olmayan, yani boş kümedir. Birazdan bu tabiri daha iyi anlayacaksınız. Şu cümle, kelime bazen bizleri çok karıştırır. Bazı e, ifadelerde görürsünüz, uzun veya kısa kelimesini gördüğünüz zaman der e, küme değildir der. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın burada sizi belirlemiş, sabitlemiş. yüz seksenden uzun olan, yüz seksen santimden uzun insanlar. Bu küme belirtiyor. Çünkü sizler sınıfınız için düşünün örneğin. yüz seksen santimden uzun olan arkadaşlarınızı sayabilir misiniz? Sayarsınız. Ahmet, Mehmet şu yüz seksen santimden uzundur. Ee, evet.
Tek varlığı olan Malatya'nın plaka nosu örneğin nedir arkadaşlar? Dört dörtlük bir şehir olduğu için kırk dörttür ve dolayısıyla eleman sayısı nedir arkadaşlar? Yani bunun eleman sayısı nedir? Bir tane vardır. Herkes aynı cevabı verir. Ee, soruların e, dün bir can dersi arkadaşım bir tanesi dedi ki hocam İstanbul Türkiye'nin başkentidir. Bir şey midir? E, küme midir? Arkadaşlar bunun sonu bu bir varsayım, evet ya da hayır diye cevap verirsin. Ama e, burada bahsettiklerimde bahsettiklerimde varlık sayabiliyorsun. Yani Malatya'nın plaka nosu demiş. kırk dört dersin. Bir tane varlık saydın. Ya da uçan inekler sıfır. Yani boş. Ama İstanbul Türkiye'nin başkentidir. Yanlış bir cümle ama benden bir sayım istememiş. O yüzden o bir küme ifadesi değil yani. Küme belirtmeyen, evet en zeki öğrenciler. Arkadaşlar neye göre en zeki? Yani hangi derste? Yani ben matematik öğretmeni olarak birkaç tanesini sayarım. Ama atıyorum teknoloji ve tasarım öğretmeni başka arkadaşları sayar. Tabii ki kimin saydıkları daha zeki tabii ki gerçek manada. Matematik öğretmeninin saydığı gerçek manada tabii ki daha zekidir. O ayrı bir mevzu. Ama kişiden kişiye değiştiği için en zeki öğrenciler küme belirtmez. Sınıfımızdaki uzun erkekler neye göre uzun? Okulumuzdaki en yaramaz öğrenci kime göre yaramaz? Bakın ifadeler küme belirtmiyor. Devam edelim. Aşağıdaki ifadelerin küme belirtip belirtmediklerini işaretleyelim. Arkadaşlar gözlüklü öğrenciler. Şu anda e, gözünde gözlük takılı olan kişileri sayar herkes. Bunlar küme belirtir. Başarılı iş adamları küme belirtir mi arkadaşlar? Benim için başarı kişinin erdemleriyle, ahlakıyla beraber e, çevresine kazandırdığı, çevresine yaptığı e, iyilikler, e, buluşlar ya da işini ne kadar dürüstçe yaptığı, budur benim için başarı. Ama bir başka insan için onun kazandığı paradır başarısı. Yani bu da kişiden kişiye değişir. Dolayısıyla bu bir küme belirtmez. İki basamaklı doğal sayılar küme belirtir. Haftanın K ile başlayan günleri belirtir. Kimse buna bir şey sayamaz. Dolayısıyla kümedir. Gelelim kümelerin gösterim şekillerine. Arkadaşlar şurada bir ifade var. Ondan küçük tek doğal sayılar. Bunu kümeyle gösterelim demiş. Beraber yazalım. Sizler isterseniz içinizden de sayabilirsiniz. Ondan küçük tek doğal sayılar neler? bir, üç, beş, yedi ve dokuz. Bunları bahsediyor. Bunları kümeyle gösterelim demiş. Şimdiye kadar hiç kümeyle gösterilen hiçbir şey yapmadım sizlere. Şimdi kümeyle gösterimin nasıl olacağını gösterelim. Üç şekilde gösterilir arkadaşlar küme. Hocam hangisini ne zaman göstereceğiz? Vallahi çocuklar şimdilik size e, hepsini e, yani sorudan soruya değişecek. Şu soruda diyecek ki şunu göster, bu soruda diyecek bunu göster. Kafanız karışmasın. Ama en fazla en son göstereceğim bir gösterim var. Onu kullanıyorlar. Şimdi gelelim kümelerin gösterimine.
Böyle. Evet. Bir. Hiç sevmedim bu kalemi. Liste yöntemiyle. Bir liste yöntemi. Liste yöntemi. Arkadaşlar pazara gidiyorsunuz ya da markete gidiyorsunuz. Alışveriş yapacaksınız. Yazdığınız maydanoz, soğan, fasulye, işte pirinç. Değil mi? Bu şekilde yazarsınız. Peki şöyle hiç yazdığınız olur mu? Annenizin üç kilo pirinç, altlara da tekrar iki kilo pirinç. Yani iki defa pirinç yazdığı olur mu? Hayır, olmaz. Liste yöntemi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Sayımızı e, şöyle, şimdi onu henüz vermedim ama burada yeri gelmişken ifade edeyim. Kümelerin adları olur. Birbirleriyle karışmasın diye o kümeye bir ad verirsiniz. Ve adlar büyük harflerdir. Yani A, B, C gibi büyük harfler ile gösterilir. Bu bir kabuldür. Neden büyük harf? Hocam X ile gösteremeyiz, gösteremez miyiz? Üçgenle gösteremez miyiz? Arkadaşlar mevzuyu uzatmaya gerek yok. Yani bu bir kabul. Büyük harfle göstereceksiniz. Yani e, nasıl ki bir sayısını bu işaretle gösteriyorsak bu bir kabulse onu da öyle kabul edeceğiz. Evet, büyük harfle göstereceğim. Büyük harf A kümesi eşittir. Heh, şimdi yine bir şey veriyorum size. Geçen sene de çok kullanıyordum. Bazı arkadaşlarımız yapmakta çok zorluk çekiyordu. Şöyle bir ayraç var arkadaşlar kümelerde. Yani diğer varlıklardan soyutlanabilmek adına, diğer varlıklarla ilişkisini kapsayıp bir araya gelmek adına şöyle bir sembolle, e, ayraçla onları ayırıyorsunuz. Kim bunlar? Bir, aralarına virgül koyun ki karışmasın. Virgül önemli. Yani liste yönteminde virgülle yazdık. Bakın bu liste yöntemi. Liste yönteminin özelliği ne o zaman? Bir, kümenin adı olacak. İki, ayraçla kümeleri diğerleri, diğer nasıl diyeyim, çevreden ayıracaksın. Üç, aralarına virgül koymak zorundasın. Dört, aynı yazdığını bir daha yazamazsın. Yani şunun için iki defa üç, iki defa beş ki olsa bile yazamazsınız. Diğer yöntemle göstereyim bunu. Evet, diğeri ortak özellik ki ortak özellik. Evet, yine A kümesi zaten kümemizin ortak özelliği. Arkadaşlar bu sayıların ortak özelliği ne? Ee, ondan küçük tek doğal sayı olması. Evet, onu diyebiliriz. Yine şöyle bir e, ayraçla yanlış yazdım. Ondan küçük küçük tek doğal Sayılar. Kapat ayracı. Bir başka arkadaşımız dün demişti ki e, asal sayılar demişti. Hayır arkadaşlar, asal sayı olamaz. Neden? Çünkü dokuz asal değil. Veya ne diyebilirdik? Tek rakamlar diyebiliriz. Tek rakam. Rakam ne demek? Rakam yeri gelmişken tek rakamlar. Tek rakamlar. Ee, ne demek? Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve sıfır. Bunlar rakam. Bunların içerisindeki tek olanlar değil mi? Bu şekilde iki tane ortak özellik şeklinde diyebilirsiniz. Hangisini yazmamız gerekiyor hocam? İkisi de doğru. Üçüncü. Keşke biraz daha yer kalsaydı. Üçüncüye. Üçüncüyü söyleyelim. Evet. Üçüncümüz daha çok karşılaşacağınız olan şey arkadaşlar. Biraz ismi de farklı. Hiç bilmiyorum ne demek. Aslında araştırırdım genelde ama Venn ne demek bilmiyorum. Siz araştırın. Venn ne demekmiş? Venn şeması. Kapalı bir şeklin içerisinde. Yani bu daire olabilir, üçgen olabilir, kare olabilir. Da kapalı bir şekil olacak. Genelde de daire kullanılır. Şöyle bir daire yaparlar arkadaşlar. Çevresinden soyutlayabilmek, kendilerini beraberce yazabilmek, diğer varlıklardan soyutlamak amacıyla hemen yine adını da söylerler. Buraya dikkat edin. Hangi sayılar? bir, üç, beş, yedi, dokuz. Şimdi bunları karışık yazabilirsiniz. biri buraya, üçü buraya, yediyi buraya, dokuzu buraya, beşi buraya. Hiç önemli değil yerleri. Aynı kümenin içinde olmaları yeter. Ama burada önemli olan bir şey var. Nasıl ki liste yönteminde araya virgül koyduysanız burada da başlarına nokta koymayı sakın unutmayın çocuklar. Yani başlarında nokta olmak zorunda. Kaç özellik var? Pardon, kaç gösterim var? üç gösterim. Liste, ortak, Venn. Tamam. Hemen ardından bir tane soru çözelim. Evet. Gelelim sorumuza. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarını kümeyle ile, kümeyle belirleyelim. Hangi kümeyle belirlediği belirtmemiş bana. Ben kafamdan istediğimi yaparım, değil mi? Ama e, sizler görün diye üç ayrısıyla, üç ayrı yöntemle de göstereceğim. Birincisi neydi arkadaşlar? Ee, birincisi liste yöntemi. Liste yöntemiyle yapalım. Ne diyelim bunlara? Ee, B diyelim. Tamam, B kümesi olsun. Aralarına ne yazacağım? Virgül, Haziran. Bu ne arkadaşlar? Temmuz. Kısaltmayın. E, düzgün yazmamız gerekiyor. Ağustos. Tamam. Tabii e, çalışırken, ders çalışırken falan sıkıntı değil. Hani kısa kısa yazabilirsiniz. Bu arkadaşlar liste yöntemiyle yaptım. Şimdi ortak özellikle yazalım. Bazı arkadaşlarımız bunları hemen şimdi aylar hocam, bunların ortak özelliği aylardır diyebilirler. Ama gençler aylar mıdır? Hayır değildir. Aylar derseniz ben Ocak Şubat'ı da sayarım. Başka bir arkadaşımız Nisan'ı sayar. Atıyorum Deniz Mayıs der. İşte e, E, kim olsun? Şimdi söyleyeceğim isimler çok önemli olduğu için herkes şimdi bekliyor beni mi söyleyecek hocam, ama hepinizi söyleyemem. Evet, yeni gelen Zeyn olsun. Evet, Zeyn arkadaşımız altı A'da mıydı? altı B'deydi zannedersem. Zeyn olsun. Zeyn örneğin e, ha, neyi sayar? Haziran'ı sayar. Ağustos sayar. Bir de Mayıs der. Kişiden kişiye ne oldu? Değişti. O zaman demek ki öyle bir ortak özellik söylemem gerekiyor ki bu ayları herkes cevaplayacak. Benim bu aylarla ilgili gördüğüm bir özellik var. Yaz ayları olması. Yaz ayları. Gelelim ve şeyi kapayalım. Ayracımızı kapayalım. Üçüncü yöntemimize gelelim. Üçüncü yöntem neydi? Yine bir kapalı şekil. Hocam hep daire mi kullanacağız? Hayır. Bakın bu defa da bir dörtgen kullanalım ama adı olacak. İçlerine yazalım. Haziran, Temmuz, Ağustos'ta sonuna nokta koymayacağım. Başlarına nokta koyuyorum. Şuraya da Ağustos yazayım. Ağustos, tamam. Evet, üç hali de gösterdik. Tamam. Şimdi gelelim kümelerle ilgili genel özellikler, özellikleri. Bunu söylemiştim. Kümeler büyük harfle isimlendirilir. A kümesi, B kümesi, C kümesi gibi. Bir kümeyi oluşturan varlıkların her birine eleman denir. Arkadaşlar bir önceki sorumda B kümesinin elemanları kimler? Haziran, Temmuz, Ağustos değil mi? Peki bunun bir Türkçe olan ifadesini yazayım. B kümesinin elemanları neler? Hemen yazayım. Örneğin Haziran, Haziran, değil mi? Hiç güzel olmamış. Haziran B kümesinin elemanıdır. Haziran B kümesinin elemanıdır. Arkadaşlar matematik dili diye bir şey söylüyordum hep size. Yani nasıl ki örneğin e, İngilizce öğretmenimiz Dilber Hoca bunu İngilizceye çevirebiliyorsa biz de matematik diline çevirebiliyoruz. Yani Haziran B kümesinin elemanıdır diyor ya. Bakın bunun matematikçesi şu. Şimdi eleman kelimesinin eleman kelimesinin baş harfine benzetiyorlar. Şöyle bir işaret C gibi ama ortasında şöyle E'ye de benzesin diye bir e, çizgi koyuyor. E'nin dik hali değil de daha yuvarlak hali. Ya bunu hocam ben böyle yazmak istiyorum. Yaz, sıkıntı değil ama e, şu haliyle daha e, matematikçe olmuş oluyor. Şunu görmeyin, tamam? Şu hali. Peki bunu gelelim şimdi matematikçeye çevirelim. Haziran yazıyorum. Haziran Elemanıdır B'nin. Şu uzun cümlenin matematikçesi. Temmuz, Temmuz elemanıdır B'nin. Veya Mayıs, Mayıs elemanı mı arkadaşlar? E, o nasıl gözükecek? Yani elemanı, elemanı değil ifadesi nasıl gösterecek? Genelde matematikte üzerine bir işaret koyduğunuz zaman hayır manasına gelir. Elemanı değildir B'nin. Anlaşıldı mı? Eleman şu işaret, elemanı olmayınca da bu işaret. E, hocam peki şöyle yazılır mı? Şöyle şuraya bir çizgi koyayım. B kümesinin elemanı Mayıs. Arkadaşlar yazmayın. Tamam, bu şekilde yazmayın. Sanki B Mayıs'ın elemanı gibi oluyor. Yani Mayıs ya da B elemanı değil Mayıs. Yani bu şekilde yazmayın. Küme sona gelecek. Ben biliyorum çünkü bu tarz böyle şöyle yapsak olur mu, böyle yapsak olur mu? Çok fazla gereksiz sorular geliyor. Böyle bir şey yok. Her kümede elemanlar birer kez yazılır. Örneğin hemen bununla ilgili örnek verelim. Bakın ortak özellik yöntemini söylemiş. Turuncu kelimesinin harflerini Venn şeması ve liste yöntemiyle yazalım. Önce liste yöntemiyle D eşittir. Şimdi açtım parantez. Neler var? T var, U var, R var. Biraz önce bahsettiğim o iki kilo pirinç, beş, üç kilo pirinç mevzusu. Tekrardan yazmadığımız, tekrardan söylemediğimiz için burada da U harfini bir kere kullandık. Bir daha kullanmıyorsunuz. N, turun ve C. Tekrar U harfini kullanma. Bakın budur. Tamam. Turuncu kelimesinin harflerinin oluşturduğu küme budur. Aynılarını bir daha yazamazsınız. Bir de Venn şeması ile göstereyim. D, e, T var, U var, R var, N var, C var. Evet, şimdi gelelim elemana, eleman sayısına. Burada kaç tane elemanı var? Örneğin D kümesinin kaç tane elemanı var? Ee, D kümesinin D kümesinin sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane beş tane elemanı vardır. Ee, şimdi biz bu ifadeyi Türkçe'ye, matematikçeye çevirdik de bunu mu çeviremeyeceğiz? Tabii ki çevireceğiz. Hadi bakalım bunun e, matematikçesini yazalım. Elemanı, bir sayıdan bahsediyoruz. Eleman sayısı demek istiyor aslında. Eleman sayısı. O zaman şöyle yazalım. Kimin? Kaçmasın? D'nin. Neyi? Eleman sayısı. Evet, S ile gösteriliyor. Kaç tane? beş tane. Ha, demek ki arkadaşlar şu ne demek? A kümesinin eleman sayısı. Bu ne demek? B kümesinin eleman sayısı. A kümesinin eleman sayısı üç demiş. B kümesinin eleman sayısı örnek olsun diye söylüyorum yedi demiş. Bunu gördüğünüz zaman bunun Türkçesi, Türkçe karşılığı, Türkçe anlamı ne demek? A kümesinin eleman sayısı.
Eleman olmayan kümeye boş küme denir. Şimdi boş küme iki, sadece iki haliyle gösteriliyor arkadaşlar. Ya şu sembolle, yani böyle sıfır üzerine çizgi veya bu ayraçlar var. Ayraçların içi boş. İçi, içi boş. Ama bazen bir karışıklık oluyor burada. Bakın arkadaşlar, şu mor kutu ve kırmızı kutu yapmışım. İkisi de boş kutular. Değil mi? Şu anda mor kutu içinde boş dersiniz. Kırmızı kutu içinde boş dersiniz arkadaşlar. Kırmızı kolimiz içinde boş dersiniz. Ama ben bu boş kutuyu bu boş mor kutunun içerisine koysam artık mor renkli kutu için boş diyebilir misiniz? Hayır. Yani boş kutunun içerisinde bir boş kutu daha eklediğim zaman büyük kutumuz artık boş değil. Tamam. Buradan bu bilgi bir kenarda kalsın. Evet. Şu işaret arkadaşlar bir saniye. Şu işaret bakın hiçbir manası yok. Küme bile değil. Sadece sıfır. Yani bu boş küme belirtmiyor. Bakın bir ayraç var. Küme ayracı var. Küme ayracın içerisinde sıfır var. Bu ne demek? Yani sanki şöyle bir kümem var. Bu kümemin içinde sıfır ya da o rakamı bilmiyorum. Öyle bir şey var. Yani boş küme bile değil bu içindeki. Sıfır ya da o rakamı gibi ya da daire gibi bir işaret. Bu da boş değil. Bakın bu küme de boş değil. Boş kutunun içine boş kutu koyması. Bu da boş küme değil. Yani siz boş küme diyebilmeniz için ya bu işareti göreceksiniz ya da böyle bir işaret ya da bir küme olur. Kümenin içinde hiçbir şey olmaz. Bunlar boştur. Yani şu kelimeler A sıfır, A içinde sıfır yazıyor. A içinde boş küme var. Bunlar kafanızı karıştırmasın. Sadece şu üç haliyle boş küme oluyor. Evet, gelelim örnek sorularımıza. Evet. Aşağıdaki boşluklara, aşağıdaki boşluklara e, elemanı veya elemanı değil sembollerinden uygun olanları yazalım. Tamam. Bir sayısı B kümesinin içerisinde var mı çocuklar? Bir sayısı B kümesinin içerisinde var mı? Bakalım. Hayır, yok. O zaman elemanı değil. M harfi B kümesinin içerisinde var mı? Evet, var. O zaman elemanı. M N kümesi, M ve N'yi beraber taşıyan küme, yani küme halinde olması lazım. Bunu bir koli gibi düşünün. İçinde M N olan koli gibi düşünün. Yani şu koli var mı? Hayır, bu koli yok. Bakın M harfi var bu kolinin içinde. N harfi var kümenin içerisinde. M'yi içinde barındıran başka bir küme de var. Bakın bununla bunu aynı şey kabul edemezsiniz. Tamam mı? Bununla bu aynı şey değildir. Bu bir bu kümedir kendi başına. Yani hocam burada da M var, burada da M var. Hani aynı olanı bir daha söyleyemiyordunuz diyemezsiniz. Bu ikisi ayrı ayrı. Bakın bu tek başına, bu ise bir kümenin içerisinde. Aynı şeyler değil.
Ee, M ve N kümesi var mı? Bunun içinde M ve N'yi içinde koy, taşıyan bir küme var mı? Hayır, yok. Dolayısıyla bu da elemanı değil. Çok ince bir ayrıntıdır. Bakın M ve N harflerini içerisinde barındıran şu küme B kümesinin içinde görüyor musunuz? Hayır. Peki tek başına M'yi barındıran küme var mı? Evet, var. Dolayısıyla bu elemanıdır. M harfi var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Bu küçük m birebir aynısı olmalı. Dolayısıyla bu da elemanı değil. yirmi beş rakamı var mı B'nin içerisinde? Hayır, yok. yirmi beş rakamını barındıran küme var ama yirmi beş rakamı elemanı değil. M ve N arkadaşlar ikisini aynı anda söyleyemezsiniz. Elemanı değil. sekiz evet elemanı. Tamam. Dikkat edin, tekrar dinleyebilirsiniz. Evet, gelelim eleman sayılarına. E, eleman sayılarını beraber sayalım. Şimdi bir, iki, üç tane ama ben bunu Türkçe uzun uzun eleman sayısı yazmayacağım. Diyeceğim ki A kümesinin eleman sayısı üç tane. Bakın bakalım bu kümenin içerisinde bir tane daha küme var. Bunun sadece B kümesinin eleman sayısı sadece bir tanedir. İşte bir. Melek kelimesinin harfleri, bu bir ortak özelliktir. Hemen yazalım. M, E, L ve K. Kaç tane yapar? dört tane. C kümesinin eleman sayısı dörttür. Şu iki örneği bilerek ardı ardına yazdım. Burada sadece melek diyor. Yani melek kelimesinin harflerini demiyor. Bu kümenin içerisinde sadece melek yazıyor. O zaman kümenin elemanı kaç tane? Bir tane. Yani şöyle bir küme. Bunun içinde de melek böyle yazıyor. Bir tanedir. Melek kelimesinin harfleri dememiş. Sadece melek yazıyor. O zaman bu kümenin eleman sayısı nedir? Birdir. Gelelim şuna. Kaç tane elemanı var? F, pardon, E kümesinin. Bakın şu bir başına bir elemandır. Bu bir başına bir elemandır. Bu da bir başına bir elemandır. Kaç tane olduğu E kümesinin eleman sayısı? üç tane. Kutunun içinde kutu var. F'nin içinde kaç şey var? Bir tane var. Birdir eleman sayısı. Çok ilginç ama bir. Arkadaşlar boş kutunun içinde boş kutu olması. O zaman büyük kutunun içinde ne var? Bir şey var. Bir tane kutu var. O yüzden bunun eleman sayısı bir. Aşağıdaki kümelerden hangileri boş kümedir belirleyelim. Uçan filler. Evet, bu boş kümedir. Eleman sayısı sıfırdır çünkü boş kümedir. Şöyle de gösterebilirsin, şöyle de gösterebilirsin. Evet, bu boş kümedir. Bu da boş kümedir. Şunun ne olduğu bile belli değil. Yani C eşittir O. Küme bile yok, ayraç yok. Yani hiçbir şey yok. Dolayısıyla bu küme bile diyemem, ne olduğu belirsiz. Boş kümenin içerisinde bir tane daha boş küme var. Artık anlamıştırsınız. Bunun eleman sayısı D diyelim. Bunun eleman sayısı birdir. Boş küme değildir. Şu kendi başına boş küme. Boş kümenin içinde bir boş küme var. Eleman sayısı birdir. Bu da boş küme değildir. Tekrar dinleyebilirsiniz.
Evet, bu videomuz burada yeterli olsun. İkinci videomuzu sonra çekip göndereyim size. Yani sonra dediğim bunu yükleyelim, ondan sonra da onu yükleyelim. Görüşmek üzere gençler.